Selam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Selam selam. Selamünaleyküm işte. Arkadaşlar, dünyanın en ünlü YouTuber'ın çıkarttığı çikolatalardan buldum. Soma'daki benzinliğe gelmiş mister Beast'in Feastables'ları. İki tane aldım. Nasıl aldığımı, nasıl denk geldiğini de soracağım. Sabah motosikletime benzin almaya gittim benzinliğe. Benzinlikte kartı geçerken bir baktım böyle mavi mavi gözüküyor. Dedim bu şey değil mi mister Beast'in çikolatasından? İşte kasiyer kız bilemedi. Sonra bir baktım, evet ondan. Hemen zaten gördüğüm gibi anladım, çikolata canavarı bir arkadaş olduğum için. Bunlardan iki tane aldım. Yalnız şöyle fiyatına bakmadan aldım. <laughs> Fiyatına bakmadan aldığım için fiyatını biraz da size söyleyeceğim ikisinin. Şimdi bu neyliymiş arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bademli, bu sütlü çikolatalı. Hangisini tadayım ilk önce? Şu çikolatalıyı tadayım. Açıyorum. Nasıl açılıyor? Böyle kutusu falan bir değişik. Böyle bir kare kod falan bırakmışlar. Yani iyi gibi ya. Şöyle. Evet, güzel. Evet. Arkadaşlar güzel. Tamam, bunu birazdan yerim ben. Bunu koydum kenara. Bunu açalım. Bademliği. Güzel. Bunları bir sürü kötü yorum yapmışlar ya. İnternette gayet de güzel arkadaşlar. Hoşuma gitti. mister Beast'e çikolatayı çıkarttığı için teşekkürler. Güzel olmuş, beğendim.
Şimdi fiyatlarına gelelim. Arkadaşlar, fiyatından önce bir dakika. Kaç grammış bunlar ya? Aman işte arkadaşlar, çikolata altmış gram çikolata böyle büyük. Fiyatına bakmadan aldım. Fiyatı biraz tuzluymuş. Sonradan arkadaşlar beni uyardı, fiyatına baktım mı dedi. Şöyle benzinlikte yani bir çikolata kaç para olur? yirmi lira otuz lira olur diye düşündüm ben. Fiyatına bakmadan aldım arkadaşlar. Bu çikolatanın tanesi üç yüz T L. İki tane aldım altı yüz T L. Dükkana geldim akşamüstü. Arkadaşlar uyardı, bak dedi o çikolatalar çok pahalı, neden aldın falan. Instagram'da paylaşmıştım çünkü. Bize de getir, biz de yiyeceğiz işte, çok merak ediyoruz gibilerinden. Fiyatı ikisine altı yüz T L para verdim. Yorgunluktan göz kapağım düşmüş artık. İkisine altı yüz T L para verdim. Kart dokümanlarından baktım, yani fiyatına bakmadan almıştım. Ama yine de değer işte, tecrübe oldu. Meraktan aldık yani, pazarlama sistemi diyeyim, yani ne diyeyim, pazarlama stratejisi. Durum bu. Teşekkürler mister Beast. Görüşmek üzere.